Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Bundan evvelki dersimizde ahir zamandaki çıkacak Deccal'ın evsafından bazısını bahsetmiştik. Şimdi de Peygamber Efendimizin açıkça Peygamber Efendimiz'den varid olan hadislerin içinden Buhari Müslim'de olan Deccal hususunda Buhari Müslim'de olan bir hadisi nakledeceğiz. Ebu Said radıyallahu anh rivayet etmiştir. Demiştir ki Peygamber bir gün bize uzunca Deccal'dan söz etti. Ve anlattıkları arasında şöyle dedi. Yani Deccal'ı uzun uzun anlatmış da anlattıkları arasında da şöyle dedi. Deccal gelecektir. Fakat Medine yoluna girmek kendisine yasak olduğu halde gelecek. Bunun için Medine'nin bitişiğindeki çorak arazinin bir yerinde durup kalacaktır. İçeri giremeyecek. Sonra o gün kendisine insanların en hayırlısı olan bir adam yahut en hayırlarından biri çıkıp gelecek ve Deccal'a, yani Medine'den çıkıp Deccal'ın yanına gelecek. Deccal'a diyecek ki yani senin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize sözünü ettiği Deccal olduğuna şehadet ederim diyecek. Deccal da etrafındakilere arkasında 70.000 tane taylasanlı sarıklı yani taylasanlı şey var, askeri var. Devamlı geziyor yani. Ne dersiniz bu adamı öldürüp de sonra dirilsem mesele hakkında yani tanrılığım hakkında ne dersiniz diyecek Deccal. Yani yanındakilere ne diyeceğimiş? Ne dersiniz? Bu adamı öldürüp de sonra dirilsem mesele hakkında yani benim tanrılığım hakkında şüphe eder misiniz diye soracak. Deccal'ın adamları hayır şüphe etmeyeceğiz diyecekler. Deccal bu adamı öldürüp diriltecek. Deccal kendisini dirilttiğinde bu adam vallahi hiçbir zaman senin Deccal olduğunu şimdi bildiğimden daha çok bilmemiştim. Şimdi daha güzel anladım. Çünkü adamı öldürecek, diriltecek dediydi. Aynısını yaptın demeye getiriyor yani. Şimdi burada bu kadar. Ama daha bundan sonra bu adam öldürdükten sonra ne olacak hadiseleri ilerideki gelen hadisler anlatacak. Şimdi yine Ebu Said, yani dediydi zaten ya Ebu Said uzunca bir Bir gün uzunca Deccal'dan bahsetti dediydi ya. Devam ediyor şimdi Ebu Said deminkini Buhari Müslim rivayet etti. Bunu yalnız Müslim rivayet ediyor bu seferki en sağlam hadis. Deccal çıkacak ve müminlerinden bir adam ona doğru yönelecektir. Deccal'ın silahlı adamları onun karşısına çıkacak. Hem silahlı adamlar çıkacak. Ve nereye gidiyorsun diye kendisine soracaklar. Adam şu çıkmış olanı görmeye gidiyorum diyecek. Silahlı adamlar Rabbimize iman ediyor musun? Onlar Rabbi diyorlar yani. Silahlı asker. Rabbimize iman ediyor musun soracaklar. Adam Rabbimizin bir gizli tarafı yok. Yani o adam kendisini söylüyor. <laughs> Onlar Rabbimiz diye şeye diyor yani. Deccal'e diyor. Bu adam da kendine söylüyor yani. Rabbimizin bir gizli tarafı yok diyecek. Silahlı adamlar şunu öldürün diyecekler. Fakat bazısı bazısına Rabbiniz emri olmadan bir kimseyi öldürmeyi size yasaklamadı mı diyecek. Ve adamı Deccal'e götürecekler. Mümin adam Deccal'ı görünce ey insanlar bu Resulullah'ın anlattığı Deccal'dır diye bağıracak yani. Bunun üzerine Deccal mümin adamı yakalamalarını emredecek. Yakalayıp adamı karnı üzerine yatıracaklar. Uzunca yatıracaklar. Deccal şunu alıp iyice bir döyün diye emredecek. Sırtına vurup sırtı ve karnı dayaktan şişecek. Deccal mümin adama bana iman etmiyor musun diye soracak. Mümin adam sen yalancı Mesih'sin diyecek ve yine emredilecek ve bir bıçkı ile başından ayaklarının arası ayrılıp iki parça olacak. Ap yarasından yani başına doğru ikiye bölecek, ayrılacak. Sonra Deccal müminin iki parçaya ayrılmış olan vücudunun arasından yürüyüp geçecek. Evet. Ve adama kalk doğrul diyecek, adam ayağa kalkıp doğrulacak böyle kesildiği halde. Deccal kendisine bana iman ediyor musun diye soracak. Adam yalnız önceden hakkında olan bilgim arttı. Eskisinden daha fazla senin Deccal olduğunu anladım diyecek. Ondan sonra da o mümin diyecek ki ey insanlar korkmayın, benden sonra kimseye bir şey yapamayacaktır diye ilave edecek. Deccal kendisini boğazlamak için yakalayacak fakat mümin adamın boynu ile köprücük kemiği arasında demirle örtülmüş bulacak. Yani Allahü Teala burasını örtecek, yani ümünü sıkmak için uğrayacak ya, Allahü Teala onu demirle muhafaza edecek ve Deccal kendisine bir şey yapamayacak. Bunun için el ve ayaklarından tutup onu atacaktır. İnsanlar mümin adamı ateş attığını sanacaklar. Halbuki cennete atılmış olacaktır.
Resulullah bu adam Rabbül Alemin'in nezdinde şehadet bakımından insanların en büyüğüdür buyurdu. Yani Deccal'ın öldürdüğü adam şimdiye kadar gelen şehitlerin en büyüğüdür. Bundan daha büyük şehit gelmemişti. Hem görevini yaptı, öldürüldü demeye getiriyor. Şimdi asıl bu husustaki Deccal 40 gün yeryüzünde kalacak. Sonra İsa inip Şam'da kendisini öldürecektir. Şimdi kaç dakika oldu? Devam edelim. Evet. Nevvas bin Seman dedi ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah Deccal'dan söz etti. Hakkında, yani Deccal hakkında küçümseyici hem de mühimsenecek şeyler söyledi. Hem onu küçülttü hem de mühimsenecek şeyler söyledi. Hatta onu hurmalıklar taifesi arasında zannettik. Medine'de hurmalıkların ötesinde hani bazı yerlerde mesela şehrin dışında oturanlar olur ya, Medine'nin dışında da hurmalıkların içinde de oturanlar varmış da onların kıyafetleri kendileri değişik, Allah alem. Biz diyor, hatta onu hurmalıklar taifesi arasında zannettik. Sonra kendisine gittiğimizde bizdeki üzüntünün farkına vardı. Yani Resulullah'ın huzuruna tekrar bir daha vardık. Bizim neniz var diye bize sorduk. Ey Allah'ın Resulü, Deccal'dan söz ettin. Hakkında hem küçümseyici hem de mühimsenecek şeyler söyledin. O kadar ki onu hurmalıklar taifesi arasında olduğunu zannettik dedik. Resulullah bana sizin için Deccal'dan başkası daha korkuludur dedi. Deccal ben aranızdayken çıkarsa tek başıma onunla davalaşır, iddiasını iptal ederim dedi Peygamberimiz. Ya, ne dedi Deccal? Ben aranızdayken çıkarsa korkmayın yani. Tek başıma onun davalaşır, iddiasını iptal ederim. Ben aranızda yokken çıkarsa herkesin bizzat kendisi davalaşacak zorundadır. Davalaşmak zorundadır. Herkesin bizzat kendisi davalaşmak zorundadır. Onunla davalaşacak. Ve her Müslüman için Allah benim vekilliğimi yapar. Yani korkma, her Müslüman, yani ben ne söyleyeceksem o Müslüman da Allahu Teala onun vekili olur. Benim söyleyeceğimi Deccal'e o da söyler dedi. Deccal genç, çok kıvırcık saçlıdır. Bak burada daha mufassal. Bir gözü kördür.
Onu Katan'ın oğlu Abdülüzza'ya sanki benzetiyorum. O zaman orada bir Katan diye bir adam varmış, onun oğluna benziyormuş. Abdülüzza'ya benzetiyorum. Kim sizden ona yetişirse Kehf suresinin ilk 10 ayetlerini okusun. Zarar vermemiş. Kehf suresinin ilk 10 ayetini okusun. O Şam ile Irak arasındaki bir yoldan çıkacaktır. Şam ile Irak arasındaki bir yoldan çıkacaktır. Sağı solu fesada boğacak. Ey Allah'ın kulları, hakta sabit olunuz buyurdu. Ondan sonra dinleyen sahabeler, ey Allah'ın Resulü, Deccal yeryüzünde ne kadar kalacak diye sorduk. 40 gün kalacak. Fakat onun bir günü bir sene, bir günü bir ay, bir günü cuma yani bir hafta, öteki günlerde sizin gününüz gibidir. 40 günün demek ki ilk günü, bak 40 günün ilk günü bir sene uzunluğunda olacak. Bir günü bir ay uzunluğunda olacak. Bir günü de bir hafta, bir günü de diğer günlerde sizin gününüz gibi oluyor. Biz ey Allah'ın Resulü bir sene gibi olan günde biz ne yapacağız? Bir günün namazı bize kafi gelecek mi? Bir gün bir sene gibi uzun olacak ya. Ey Allah'ın Resulü bir sene gibi olan o günde bir günün namazının bize kafi gelecek mi namazı? Sorduk. Hayır. Onu tabii günlere ayırarak her 24 saatte 5 vakit namazınızı kılmak suretiyle hesaplayın. Yani güneş bak mesela bir sene devam ediyor biz. Ama siz diyor 24 saatin 5 vakit namazınızı saate göre kılın. Yani artık güneşe göre kılmayın. Anladın mı şimdi? Evet. Onun yeryüzündeki hızı ne olacak dedik bak. Yani ne kadar hızlı gidiyor. Hızlı rüzgar yağmur gibi bak. Hızlı rüzgarlı yağmur gibi. Bir kavme gelecek, onları davet edecek. Onlar da kendisine iman edip davetine koşacaklar. Göğe emredecek, gök yağmur yağdıracak. Yere emredecek, yer bol bol bereketlerini çıkaracak. İnsanların hayvanları meralardan cisimleri en güzel şekilde yelemleri sütle dolu, yani hayvanların memeleri sütle dolu olduğu halde döneceklerdir. Yani o emredecek diyor bak, yere emredecek, bol bol bereketlerini çıkaracak yer. Göğe emredecek, yağmur yağacak. İnsanların, hayvanların meralardan dönerken, yani hayvanların memeleri Yelemleri dediği memeleri dolu halde dönecek. Sonra Deccal bir kavime, başka bir kavme gelecek. Davet edecek. Onlar ise onun davetini kabul etmeyecekler. Deccal da onlara yüz çevirip gidecek. Ve onlar hemen büyük bir kıtlığa maruz kalıp ellerinde ne varsa bir şey kalmayacak. Deccal bir harabeye uğrayacak. Definelerini çıkar diyecek. Harabeye emredecek. Ey harabe! Definelerini çıkar diyecek. Defineler arı beyleri gibi arkasından gelecekler. Bütün defineler. Sonra gençlik dolup taşan birini çağıracak. Yani bir delikanlıyı çağıracak. Gel. Ama öyle bir delikanlı ki gençlik dolup taşıyor gelip delikanlılar. Bir kılıç darbesiyle ikiye bölecek onu. Sonra bunu çağıracak. Bunu diriltip güler yüzle kendisine gelecektir. Yani ikiye böldükten sonra güler yüzle çocuk kalkacak. Deccal bunları yapa dururken Allah Meryem oğlu İsa'yı gökten gönderecektir bak. Bunları yapıyorken demek ki Allah gönderecek. Saatin dolduysa bunları öteni ikinci derste devam ederiz.